Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? A V M'de bir gün kalacağız. Evet arkadaşlar. A V M'de bir gün kalacağız. Ben bir gizli bölmem var benim. Bir değil iki. Ee, bir yerde böyle otur. Bir, bir yer daha böyle herkesin gözüne çarpacak bir yer. Ama öbür yer daha böyle hemen girilebilecek bir yer. Yani kamera odası ve bir gizli bölme. Şimdi orada kalacağız arkadaşlar. Orayı şu an benden başka biri bilmiyor sanırım A V M'de. Yani siz dışında e, benden başka yani güvenlikler falan bilmiyor. Bir tek kamera odasını biliyorlar da oraya da sadece haftada bir falan gidiyorlar. O yüzden ben de haftada bir gittikleri günden farklı bir gündeyim şu anda. Şimdi ben eşyalarımı hazırlayıp geliyorum. Durduramadım şunu <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle birlikte hazırlanmak istedim. O yüzden de şöyle oraya geç şuraya. O yüzden de şöyle buzdolabındaki şeylerden gideceğim. Buzdolabında pek güzel şeyler yok ama bir içecek alacağım arkadaşlar. Boğazımı serinletmek için. Bir de ne alsam? Aa, benim gizli bölmem vardı. Oradan alayım. O zaman durun, gizli bölmemden alıp geliyorum. Arkadaşlar benim için şunları oraya içinde şunları aldım. Şimdi onları yerleştiriyorum. Kurabiyelerim ve waffle'ım. Bu arada benim evdeki her şey otomatik ya. İçeceğim ve or Oreo'nun mamaları. Ana! Oreo bir tanesini açtım tatlım ye. Yesin bari. Ya. Hı. Tamam arkadaşlar. Bu kıyafetlerle gitmeyeceğim tabii ki. O zaman o zaman birinci kattaki eşyaları al, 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 ay konuşamadım arkadaşlar. Birinci kattaki eşyaları da alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldik ve arkadaşlar kamerayı orada unutmuşum da ben benim ben lens takıyorum ve lenslerimde de kamera var. Evet, oradan sizi siz beni görüyorsunuz. Şimdi cima ilk önce bir üstüme şunu giyeceğim.
Kalsın, bir de pijamamı alacağım arkadaşlar yanıma. Bir de taç mı taksam acaba diye düşünüyorum. Evet, bunu da takacağım arkadaşlar. Ee, başka da bir şey almayacağım arkadaşlar. Bunlar yeterli mi? Li mi? Li mi? Telefonum. Telefonum nasıl unuturum? Mont alayım bir de. Yok. Yaz ayındayız. Niye mont alıyorum? Arkadaşlar ben yukarıdan telefonumu alıp geliyorum. Hadi baş baş. Arkadaşlar şu an üst, üst kattan telefonumu aldım. Ama şöyle bir şey yapacağız. Bu hazırlanma vlogumdu. Ee, birazdan da gerçek, yani gerçek kalma şeyini çekeceğiz. O yüzden bay bay. Şuradan kapatıyorum bu sefer.